Soruda doğru cevaba ulaşmanın ön koşulu soruyu nasıl okuduğunuzu bilmekle başlar. Her soru aynı yöntemle çözülmez. Matematikte soru kazanım odaklıysa önce soru kökü okunur, sonra çözüme geçilir. Fakat soru yeni nesilse önce görsel incelenir, sonra açıklama metnine geçilir. Açıklama metninde bir cümle anlaşılmadıysa diğer cümleye geçilmez. Aksi takdirde soru anlaşılmadığı için tekrar okunmak durumunda kalınır. Bu da sınavlarda zaman kaybına neden olur. Açıklama metni okunurken veriler şekil üzerine yazılır. Son olarak da soru kökü okunur, çözüme geçilir. Fen dersinde ise soru öncüllü ya da paragraf tarzı bir soru ise önce soru kökü sonra metin okunur. Sorunun sizden ne istediğini bilerek metni okumak her zaman avantajlıdır. Fakat deneyli bir soruysa önce deney görseli incelenir. Bir sonraki aşama ise deney görselinin üzerindeki açıklama kısmındaki bilgileri okumaktır. Fende yapılan hataların birçoğu açıklama metnindeki bilgileri okumamaktan kaynaklıdır. Daha sonra deneyle ilgili verilen bilgiler sırayla okunur. Unutmayın, yeni nesil sorularda önceliğimiz soruyu çözmek değil, soruyu anlamaktır.